Evet, köyde organik
Bu koku çok tanıdık.
Bu koku çok tanıdık değil mi oğlum?
köy yumurtası,
Şöyle yapalım.
acı biberli yumurta.
Evet.
Kardeşimin elinden.
Tamam.
<laughs> Acı biberleri önceden kızarttı. Çayımız da oldu, kızartma oldu.
Bunu alayım ben.
Abla ekmek tava mı?
Abla ekmek, vallahi biz tava yeriz.
Şey mi?
Hiç fark etmez.
Yok ötekinden de aldık ondan da var.
Öteki ne be abla?
Yok yok, hiç fark etmez.
Biliyorum. Onu da sabah aldık. Oranın şey güzel de hoşuma gidiyor benim.
Aha.
Hangisi?
Şu ablamın yanında.
Nerede bu mu?
Aha. O güzel buranın ekmeği.
Heh.
Ocak çok az yanıyor.
Az yandığı için yumurtalar çabuk pişmedi.
Evet.
Süper. Süperin süperleri. Mis gibi acı biberli yumurtalar oluyor. Akşama da annem kuru fasulye yapmış biz gelene kadar.
Mis gibi.
Şimdi temizliği yaptıktan sonra artık.
<laughs>
<laughs> Temizlik ne zaman olacak bakalım, üstüm kahve, çay.
Evet.
Annem ne dedi?
Bilmiyorum ki, Ali'yle konuşuyor herhalde. Patlattım artık. Yeter bu kadar.
Yeşil biberler yalnız çok acıymış mutfak.
Evet, mis gibi koktu.
İyi, tam annemlik.
Evet.
Ama yiyemiyor annem onu. Öksürüyor. Şey ya.
Ee,
Acı biber yiyemez o.
Canı gidiyor ama.
Olsun iki yudum yer bir.
o kadar acı ben de yiyemem.
Yani.
Ben de bunlardan yerim inşallah.
Bu tamamdır abla.
Tamam. Üzerine koyacağım şey Nilüfer.
Biberleri mi?
Aha.
Koyayım mı?
Aha, bir koy koy. Şöyle. Heh, tamam. Bunu alalım.
Bunu al abla. Ötekini koyayım azıcık da. Çabuk şey yapsın.
Yalnız sıcak alacaktım ama elime.
Tamam, bekle. Bekle bekle.
Tamam, o da pişsin de öyle.
Hangisiydi bu?
Heh.
Bu da pişti.
Evet.
Bu da tamam, bu da.
Oldu mu o da?
Oldu. Bunu iç koymayayım, koyayım mı?
Koy koy. Koy şöyle biberleri. Onların güzelliği yakışıyor biberdi zaten. <laughs> Üstünden alır sıcak.
Sıcak mı çok?
Bana göre.
Bu taraf?
Bana göre sıcak.
Yok değil.
Heh.
Hadi gel. Hadi bakalım yürü.
Hadi bakalım.
Kaçın bakayım. Adam aç bunu gerçi.
Tamam. Koy.
Var iki tane o ne öyle?
Evet hadi hadi.
Anneciğim.
Kim geldi buraya? Senin koca kızın geldi.
Yok.
Koca kız gözü kanar mı? Kanmaz. İlk önce gözünü koydu.
Koca tavayı koyuyorsunuz ya, ben koca
Ali sen
<laughs> Bulamadık, bulamadık.
tavalar var.
bulamadık tavaları, ondan iki tane değil.
Rafta.
Nerede rafta yok.
Heh.
Yeşil kocaman bu kadar var.
Bul- bulamadık anneciğim.
Görmedim ben anne. Bulsam ben.
Hadi sen.
Onu yapacağım zaten.
Olsun, sıkıntı yok.
Başka ne gelecek, çatal mı?
Çatal. Yağ yemeyeceksin de.
Kızartmalar şöyle. Yok yok, şimdi kızartma var, yumurta var. Hiç gerek yok yağ falan anneciğim.
Ali yiyeceğim mi oğlum, kahvaltı edeceğim, bardak getireyim mi?
Ne diyeyim?
Anne kola kola.
E o zaman git al kolanı içeriden.
Aa.
Hadi dur.